Sıçratacak. Öldü. Gel buraya. Buraya gel. 5. Oto. Oto. Ya geç duvara.
Selam. Aa, sen de mi kaçıyorsun? Ah, bana yolu göstermen ne hoş.
Ve bak bunun counter'ı şu. Bir Rammus, bir Nocturne, bir Jax, Bel'Veth, Master. Shaco çok değil. Ya Shaco da counter'lıyor ama çok değil. Ama en hard counter'ı Rammus ve Nocturne yani. Bir de Poppy var. Poppy var. Hadi şu adamın şeyine bakalım. Master'mış. Derece 3'müş. Win streak'teymiş. TR Katarina birincisi. Vay amık. Vay amık. Haydi adamlara bizim şey atalım. Kick adresini atalım. Oğlum niye kick açılmıyor lan? Açıl lan. Harbiden şans bu ara bak. Hani mesela bu adamı karşı da atabilirdi yani, anladın mı? Oğlum niye açılmıyor kick? Aa, kick açılmıyor lan. Abi kick'e ne oldu? Heh tamam. Ağzına sıçayım, ödüm koptu. Karşısı güçlü ya. Ama bizde de yani bilmiyorum. Katarina birincisi var lan harbiden amık. Ya şu bakalım ama destek kanka. Ne oluyor? Ne oluyor? Ha, takip etmiş birisi. Oğlum ödüm koptu. Kardeşim hoş geldin. Takip için teşekkür ediyorum. Ha kata. Ha. Kanka niye destek kata yapıyorsun? <laughs> Gültekin. Teşekkür ederim takip için. Aa dur, ben size LoL yayını vermeyi unuttum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür diliyorum. Ha, boost yapıyormuş onu kanka. TR1'sin bakıyorum maşallah. İkinci tek. Ha. Kanka destek kata bilmiyorum. Twitch Ezreal'a karşı şey değil mi ya? Twitch zaten gelecek, onun sıkıntısı yok da. Ya aslında sen bunu alırsın ya. 3 level'da falan bu Ezreal'a çok baskı kurarsanız. Samira bir tık şey olacak. Pasiften dolayı da. Bakacağız ya. Taşırız herhalde maçı. Lillia'yı ben döverim zaten diye düşünüyorum. Lillia da beni birazcık kontrollüyor ama olsun. Biz bunları bir şeyler yaparız ya. Çok da bir sıkıntısı yok. Hallederiz biz bunları. Bakalım maçı da winlersek güzel olacak kaç? 37 LP'ydim. Bir 57 LP veya bir 58-59 LP'ye çıkmış olurum ya yine 22 LP verirse. Şu artık Zoom telefondan çıkmak istiyorum gerçekten. Stuck kaldık burada. Aptal gibi. Şu adam salsaydı eğer midi kataya bence bir şeyler olurdu yine, iyi olurdu, hatta daha iyi olurdu. Bakacağız ya win gelir mi yine. Ben yine kararmayı alacağım. Sonra Navari alırım. Bak mesela bu maç Mamortius gidecek. Çünkü bu AP, bu AP, bu AP, bu da AP. Hemen takımı ne yapıyoruz? Susturuyoruz ve gidiyoruz. Bu arada 7 tane arkadaşımız var. Hoş geldiniz millet. Hepiniz hoş geldiniz. Bir takibinizi alırım. Ya bu oyun adam akıllı oynayanlar gerçekten çok az ya kanka. Bak adam akıllı niye oynamıyorsunuz bilmiyorum. Birisi yapay zeka atıyor amına koyayım oyuna. Üzücü. Archeolos'un bir tane videosu vardı öyle. Rammus. Bence bu hatta 3. item Youmuu yerine Malmortius gidebilirim ben. Çünkü bu da ucuz ve bak bu da 65 AD veriyor. Abi of. Kanka yok ya, raid çok çıkacağını zannetmiyorum. Eğer mid lane'imiz güzel oynarsa hiçbir sıkıntı. Bu ne? Bak ne yapıyoruz? Hemen geldik buraya. Bak 9 stack yapacağız hemen. 3 auto. 1, 2, 3. Sonra W açtık. Bu 9 stack oluyor. İzle. Gördün mü? 9 stack oldu bile. Ya abi bu adam benim niye bu kadar kolay mavimi alabiliyor ya? Tamam ben bunu yolda kıstıracağım şimdi, dur. En kötü sıçrasını alacağım ben bu adamın. Şuradan görüş vermeyelim. Ya sen çok büyük bir enayisin kanka ya. Sen gerçekten büyük enayisin bu arada. Öyle bir oynayış yok kanka. Bak Twitch geziyor demiştik. Gel buraya.
Sıçratacak. Öldü. Yani bu çok enayilik. Twitch de geliyor bu arada buraya. Buraya Twitch gelecek. Bence Twitch buraya gelecek. O yüzden ben buna çıkıyorum. Hatta keserim oğlum. Ben niye çıkıyorum lan kanka? Keserim ben Twitch'i. Eğer şu an gelse kesemem. Orası ayrı da. Gelmeyeceğini düşünüyorum. Kardeşim mavimi de bana geri verdi ya. Kral amak. Görmedim acaba buradaki adam totemi devam etti buraya. Ya da benim alttan devam edip onun şeyine gideceğim falan mı düşündü? Bilemem. Tapa bakabilirim. Tapa bakabilirim. Alacağımız her kill bizi daha da öne geçirecek bunlara karşı. O yüzden tapa bakacağım. Sonra belki bir kurt atıp buraya gelecek. Q'mu attım. 3. Sıçrasının olmadığını bildiğimden dolayı atladım adamın kafasına. Şimdi kurtları alıp base atacağım. Ondan sonra şu iki tanesini alacağım. Ondan sonra bu scuttle'ı alıp bu scuttle'a gidebilirim. Veya bunu alıp şey yapabilirim direkt. Bu yampiri alıp buna girebilirim. Bakacağım, çarpımı atıyorum ki hızlıdan base'e gideyim. Hemen şunu da alalım. Base atıyoruz. Çok iyisin. Nice. Tamam. Hemen kararmayı hemen bitirmeye koyuyoruz abicim. Aldık bunu, aldık bunu, aldık bunu. Devam. Çık çık. Bak auto E yiyecek birazdan Twitch'ten veya W E yiyecek, ölecek. Dikkat et kanks. Twitch şurada görünürse kahkaha atarım. Hadi bakalım. Aa burada. Enayi. Teşekkür ederim kill için. Haritaya bakın kardeşim, haritaya bakın. Bu harita başa yok oyunda. Tapa bir daha mı baksam? Tapa bir daha bakıyorum ben ya. Şimdi 4 level olacağım. Olamadım. Ben geri zekalıyım çünkü. Gel buraya. At E'ni. Gel buraya. Buraya gel. 5. Oto. Oto. Ya geç duvara. Abi hadi sal sal canım benim. Sal. Ben öleceğim. Ben base atıyorum. 4 level olamadım. Çünkü neden olamadım? Gerizekalı benim o şeyimi aldım. Abimi aldığı için 4 level olamadım. Kuduruyorum sinirden şu an. Adam öyle bir vakit kaybettirdi ki bana gerizekalı herif. Bak çok sinirim bozuldu şu an. Çok sinirlendim. Gidiyorum kurtçuklara. Şu Gromp'u alıp kurtçuklara gitmeyeceğim. Direkt kurtçuklara gideceğim. Oradan 4 level olacağım. Boş ver. Gram da umurumda değil. Zaten burada kontrol board da var. Bizim Katarina halleder ya. Bak mid lane bir daha kesti. Çok güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Auto attık. Geri çıktık. Q'la girdik. Şimdi buradan 4 level olacağız. Şu küçükler hiç XP vermiyor. Niye vermiyor ya? Verse tatlı olur. Şuradan 4 level olduk. Yine yan yana getiriyoruz. Atladık. Vuruyoruz. Twitch yine mi de gitti? Twitch şimdi buraya geliyor. Gel lan Twitch. Fare. Bak mid lane'i, top lane'i biraz daha rahatlattık. İyi oldu. Ne yapacağını merak ettim. Sadece duruyor. Okey. Tamam. Base atıyor. Gromp'u da alalım. Ya oraya fightlama ya. Çık direkt. Çıkarsın sen rahat rahat. Ölme ölme ölme. Ne yaptın? Rahat rahat dedik. Göt ettin beni. Ne yaptın oğlum? Sıkıntı yok. Senin ultin var değil mi Morde? Ben malım. Atlayamadım duvardan. Neyse XP'sini aldım buranın. Bana bir el sallasana Morde. Teşekkür ederim. Kendi minyonuma atladım mal gibi. Bir daha döneceğim. Q salacak, tamam. Bir oto daha. Gel buraya gel. Kuleye öl. Kuleye ölmen lazım senin. Hepsi planlıydı arkadaşlar. Şimdi Neyse devam edelim. Aatrox kill alamadı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam edelim bot lane'den. Benim hatam ya. Çok fazla vurdu. W'de çok şey vurdu. W'de fazla kalkan vardı. Hepsi planlarımın dışında olan şeylerdi. Neyse biz burayı alalım. Bir oyun bize 6 level yapma lüksünde bulunursa eğer ki güzel güzel ultilerimizi atacağız. Şuradan 6 olabilir miyim? Teşekkür ederim. Açalım kontrol totemini. Ta kontrol totemi diyorum, tarayıcıyı. Şuradaki toteme pingleyelim. Katarina onu kırarsa çok iyi olur. Şu küçüğe Q attık ki hemen gelsinler. Bilmiyorum, çok kötü salladım ultiyi. Allah kahretmesin, çok iyi sallamışım. Güzel. Hemen oradan bir kill de aldık. Katarina ölüyor. E atarsa ölmez. E attı, ölmedi. Twitch sapıklık yapıp umarım yine kule altı girmez. Katarina kaç kanka sen direkt ya. O Lillia sana bir daha döner. Twitch'e döner büyük ihtimal. Dönmedi. Bir de bakmama gerek yok bence ya. Var mı? Bakayım. Yo abi, güzel güzel seni kasıyor. Sadece ilkten bitirince bu adam çok fazla vuracak. Çünkü karma. Benim item almam lazım. O yüzden base atmam lazım. Ama ilk önce mid'e bakmak istiyorum ben ya. Geliyorum. Sıçram var. Sıçra atarım kafasına. İlk Iron'la sol girmeli. Ya ben malım bak. D yerine E'ye basıyorum ya. Ölme. Ne olursun ölme artık. Kanka ölme. Yalvarırım ölme artık. Allah'ım bu da öldü. Ne oluyor? Ne oluyor? Sıçrası uzman uğruna yoktur. Sıçrası varsa birazcık fail olabiliriz. Tamam. Bu kill lazımdı ya. Scatter alıp gideceğim. Bence Aatrox yılan dişi almalı. Bak çünkü kalkanına çok zorlanıyor adam şeyin ya. Morden'in. Bak görüyor musun? Bak bak geliyor. Şuraya kontrol totem atıyoruz. Twitch'i görelim. Katarina gelebilir misin kankam ya? Aha bak Twitch'i gördük, gördün mü? Lillia ulti çevirebilir ama sıkıntı yok. Tamam 3 kişiler. Tamam ben base'liyorum ya. Ben Amortus gidiyorum ikinci item. Erkenden bitsin bu item. Ya da yani bunu alıp şu anda var ya, şu beklediğim ya da o kadar çok vakit kaybediyorum ki şu an. Tamam şöyle bir şey yapabilirim. Ben bunu ulti sallasam ne olur? Ölürüm bence. Ne diyorsun? Bence ölürüm. Geri döndüm buraya. Ya oğlum ölümden korkan sizin gibi olsun ya. Gel buraya kardeşim benim gel. Gel sen gel. Ultin yoksa... Ya abi. Ben bunu öldürünce ne olacak? Nereye gidiyorsun? Ha Twitch'e kilitlendi. Tamam. Güzel. Bak adam 5 level abi, sen ne yapıyorsun 5 level? Niye geziyorsun kanka burada? Yalnız bir şey diyeceğim. Görünmez Twitch'e kilitlendi az önce. Gördün mü? Allah Allah. Kokusunu aldı adam. İyi oldu, iyi oldu. Bir W'da. Lillia bot lane'de. Karma mid'de geliyor. Gelse hiç fayda etmez. Sadece bana W atar. Q atar. Buraya niye info almaya geldin ki sen? Ya dediğim gibi oldu işte yani. Senden korkan senin gibi olsun kardeşim benim. Hayırdır sen? Hayır ki. Neyse. Twitch'ten korkmaya gerek yok. Atla kafasını öldür gitsin. Adam daha 6 level. Yeni oldu. Allah. Aatrox ne yapıyorsun?
Morde ulti sağladık. Morde ulti sağladık. Morde ulti sağladık. Tutacak, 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 tutmadı, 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 tutmadı. Kafama atlamasa iyiydi ya öyle roketi. Ha, Morde'nin ultisi yok. Asol ulti attı ama ölecek. Abi şu Morde çok sıkıntı. Ben yılan dişi alabilirim ya. Sırf Morde için. Ağı yarı da alabilirim. Bilmiyorum. Bakacağım. Ama Navari ile bir yoğumu bitirmem lazım. Ama yılan dişi de alabilirim. Hatta yılan dişi %100 alacağım ben ya. Ben %100 alacağım yılan dişini. Karma da var. Morde da var. İkisi için de lazım. Kimse kusura bakmasın. Bu arada 6 tane almışız. Bu kanon içim yaktı. 6 tane almışız böceklerden farkında bile olmadan. Buna girelim. Bunu alalım. Bunu aldıktan sonra da base'leriz veya base'lemeyiz bilmiyorum. Twitch ölme ama. Kanka Samira'nın W'si çok işe yaramıyor. Öyle W kullanılmaz ki. Samira'cığım ne yaptın? Çıkalım mı buradan? Bakalım bir. Atlayalım buradan ya. Twitch. Where are you? Nereye gitti lan? Oğlum adam backrooms'a düştü. Tamam buraya gidelim. Totem attı oraya. Yalnız ben kurtlarımı alıp mavimi alıp gideceğim. Neden dersen 10 level olmam lazım. Ve Aatrox ölecek büyük ihtimal orada. Hala ölmedi. Kardeşim hala yaşıyor. Kardeşim. Ölme. Çok iyisin. Geldim. Merhabalar. Güzel, ona saldım. Bilerekten ikinci W atmadım. Ne oluyor? Isırayım. Tamam, E attım, E attım. Hala oynarım. Hala oynarım. Ya dostum. <laughs> Abi bunları kimse klip almıyor. Çok üzülüyorum ya. İzleyicim yok. <laughs> Tek Arda abim var. Bir de Arda abimle galiba bir iki kişi daha var. Onlar yazmıyor mu chat'e ya? Onlar niye yazmıyor bilmiyorum. Yazın abi ya. Siz de yazın ya. Ben bunu bir daha %100 bir insan tutmak zorunda şu an. Ben bu Morde'yi alırım. Tamam mı? Morde'yi aldıktan sonra Twitch'e... Abi senin ölmeden önce E attığı için... Ah! Ölmeden önce E attığı için Twitch'e kitlemedim. Bunu bilerek yapmadı bu arada ya. Yani Twitch'i koruyayım diye yapmadı adam bunu düşünür yaparken. Bunu düşünürken. E atarken. Ya boksa. Neyse zaten YouTube'a atacağım için bu videoyu. Sıkıntı yok. Bak Twitch hala burada geziyor. Oğlum Twitch ne yapıyorsun? Twitch yine öldü. Ama adamı KD'si nötr pozitif yani. Hiç düştüğünü görmedim adamın negatife. Ne yapıyorsun lan? Öldürün onu. Öldürün lan onu. Daha. Oğlum. Oh lan kata. Benim mi hatam burası? Benim hatam olabilir. Merhaba. E'ni kullan. Bitkinlik ne olur? Ben uzak kanka buradan. Öldün bu arada sen. Ben ikinci kafamı yiyişim ama bak bunun bu Q'larına ha. İkinci oldu bu. Ben bu adamın kafalarını kafamı ne oluyor lan orada? Geliyorum. Kata geliyorum kardeşim. Bitkinliği yok. Ulti sallayabilirim. Twitch orada dikkat et. Şuraya salladım ultiyi. Mordi tutarsa artık ağlayacağım yeter. Tamam Twitch'e tuttu çok iyi. Attım bunları senden uzağa. Sen kaçarsan kaçarsın artık. Nereye kaçacaksın sen de haklısın. Bir Twitch için double kill verdik bir de vadi verdik. Hiç worth değil. Az Lili'nin oynayışı halis mi oyunu ya? Ne yaptın lan? Lan ne yaptın?
Hadi. Kokuyu alıyor musun böyle? Bir koku var böyle. Bir lose kokusu. Umarım burnum bozulmuştur. Bir vadi vermemiz çok bir şey ifade etmiyor da. Ejder vereceğiz şimdi. Kimya ejderi vereceğiz. Takım eksik. Şu an ejderi oynayamayız. Oraya gittiğim an. Oynar mıyız Kata, ne diyorsun? Tamam, Kata mid'e gidiyor. Totem atmışlar buraya. Bu totemi benim temizlememem lazım. Kata temizleyebilirsen temizle. Ben burada sana cover yapıyorum şu an. Benim merceğim var. Ne diyoruz? Oynayalım mı? Oynayamayız. Bot CS var daha. Mid gel. Abi şu an oynarız bak burayı. Şu an burayı oynarız. Tamam, temizliyorum totemi. Girdim ejderi. 8K canı var. İndiririz bunu ya. Twitch'in varlığı. Abi çok zor. Çok zor. Bunu alıp totem lazım buraya. Tamam. Yani benim elimden maksimum gelecek buydu. Kata toplar. Kata toplar. Çok iyi. At lan çere. Oğlum nasıl bir maç bu? Benim Malmortius 275 gol kaldı lan. Kaç gol kaldı? 90. Top farmını alırsam Mira. Oğlum bu adam 14 level oldu. Oğlum top diff'e bak. Gitme gitme, öyle bir şey yapma. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ebenin amı sende kanka. Ne yapıyorsun ama o kadar da değil. Lan oğlum. Stunladım. Atlayacak. Tamam, bıraktım. Twitch gelecek, dikkat edin. Twitch gelecek, dikkat edin. Twitch gelecek, dikkat edin. Tamam, Malmortius'un bitti. Bundan sonra Youma'ya gideceğim. Aslında Youma'u değil de daha böyle Rukern'imsi bir şeye gideceğim ya. Ruken, pardon lan, yılan dişine gidecektim ben, malım ya. Oğlum ben de of çok zarara geçtim şu an. Ben salağım oğlum. Neyse 2500 goldmuş, çok da bir şey değil. İşte bu yüzden abicim item aldıktan sonra base'i bir süre bekleyin abi. Bir iki saniye bekleyin ki düşürme süresi o da. Sonra böyle mal gibi kalıyorsun işte. O bana değmesin. Alamet ne yapıyor oğlum? Şu alameti alın la buradan. La vuracak lan. La vuracak lan. Ha vurmadı. Tam duvara çarptırmışlar. Eşekler. Abi bizim ilk şeyi düşürmemiz lazım aslında. Bir Morde'yi oyundan iyice düşürmemiz lazım ki bu adam şey olmasın. Bu adam ultisi yok. Şöyle bir kesmeyi deneyeceğim. Tutarsa tutarsa gideceğim. Ama tutmayacak çünkü Aurelion Sol kardeşim benim. Hasımı gibi kovalıyor. Twitch gelecek. Abi sıçrayı koydum, Twitch gelecek çünkü. Kamera niye benim arkamdan oynuyor ki kanka? 1.8'miş tamam. ADC Diff de varmış oyunda. Daha yeni fark ediyorum. Of. Çok gerici bir maç. Totem var mı tarayalım. Bunu oyna, bunu oyna, bunu oyna, bunu oyna, oyna buna. Abi niye kimse oynamıyor ki? Tamam, bota döndüm. Karma var büyük ihtimal bir çalı numaralı. Aynen öyle. Ya şurada olursan bak buradan bilerek atlayacağım şimdi. Büyük ihtimal çalı da.
Bir şey olmaz. Şeyim vardı. Navori'm vardı. Bak Malmortius'un gücünü gördün mü? Malmortius'un gücünü gördün mü? İşte Malmortius abi. Malmortius almasaydım ölecektim burada. Şimdi bir de yılan dişi alacağım. Daha da güçleneceğim. Katı da o farmı alsın. Şu an Morde'yi kafa atmak istemiyorum çünkü ultisi var Morde'nin. Tamam artık yok. Gel kardeşim. Çık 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 çıkışında öldüreceğim direkt. Çok tatlı. Çok güzel abi. Navori'nin gücü bak. Burada Navori de çok önemliydi. Eğer Navori şey olmasaydı eğer ki Baron alabilir miyiz? Ne diyorsun? Alabiliriz herhalde ya. Tamam. Bot side'da. Evet alırız alırız. Geldim. Navori'm var zaten. Ben bunu hep W atacağım. Bir daha W. Bir daha W. Onlar alev ejder alıyor şu an ama sıkıntı yok. Tamam yılan dişi de bitti. Yılan dişini de alalım. Aldık bunu. Koruyucuya gideceğim. Bundan sonrası artık takımın işi. Şakıyorsun aynen. Şak bakayım nasıl şakıyorsun kardeşim benim. Bana da şak öyle. Bana da şaksan öyle kanka. Bakayım nasıl şakıyorsun. <laughs> Oğlum ya. Bot farm var ya. Buraya emin miyiz oynamaktan? Eminiz abi. Oyna oyna oyna. Devam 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 devam. Buradan midi yararız. Bayağı yararız buradan midi. Kim var hayatta yaşayan? Karma var. Karma'yı gördüm anlatlarım. Yılan dişim var. Hiçbir şey yapamaz. Geliyorum buraya. Tamam Lillia doğacak. Bunu almadan çıkalım. Gel gel. Gidelim buradan. Ama Morde'yi kule salmamız üzücü oldu gerçekten ya. Dur bakalım red'i var mı bunun? Red'i varsa ben bir red'ini yöneleyim. Jungle'a yine diff attık bu arada. 2 level. Kanka gelmeyeyim o Karma'ya. Arkasında Twitch var bak. Dikkat et. Ben koruyucu meleğe gideceğim buradan. Hem bize AD verecek hem de bize zırh verecek. Ezreal için o da. Ezreal çok vuruyor çünkü gereksiz yere. Arda bu arada kanka sen bir istersen refresh at çünkü yayını çok geriden izliyorsun. Bir refresh atmayı dene kanka. Belki bende sıkıntı vardı bilmiyorum da. Ulti saladım. Çünkü Aurelius ulti attı oraya. Çok iyi be. Attığı ultinin hiçbir anlamı yok Lillia. Attığın ultinin hiçbir anlamı yok Lillia. Kim hayatta? Twitch mi? Twitch. Açtım tarayıcıyı. Gelirse vururuz. Ama Morde doğacak. Morde'nin doğması gibi bir sorunumuz var. Gel kata. Lan doğru oldu. Onu yapabiliyordun değil mi sen? Tamam Twitch burada. Morde de burada. Çıkalım. Sıkıntı yapmayın. Sıkıntı yapmayın. Ben kaçarım buradan. Gelin abi. Red'i var. Samiracım. Red'ini alabil... Ne oluyor? Ya Malmortius'umu niye alıyorsun lan? Lan cam fullledim. <laughs> Cam fullledim lan. <laughs> Neyse ormanımızı gömmeye devam edelim. Koruyucu meleğin bitmesi lazım artık. Abi ölme işte. Samira niye buraya kadar veriyor ya? Lan Lillia tutsaydı var ya öyle bir vakit kazanacaktım ki. Tamam midi oynayın. Benim red de olsun. Sonra Ejder'e gelmeniz lazım ama oradan bitiremezsiniz oyunu. Morde'yi tek başıma keser miyim? Bence kesemem. Bilmiyorum kanka adam çok güçlü. Yılan şeyi de var. Çivili zırhı da var. Oğlum keserim ben bunu ya. Tamam. Boş ulti çok güzel lan. Kestim kestim ben bu adamı. Kestim. Kestim kestim.
Bak yılan dişinin gücünü gördün mü? Adam W bile basamadı. W'si yok bile adam. Adamın W'si yok direkt. Bu da yılan dişinin gücü işte. İki item tercihi Morde'yi direkt yok etti. Hem level diff hem de şey item tercihleri. Bilmiyorum Kata, buraya emin miyiz? Bence emin değiliz çünkü takım yok. Ben buraya 10 saniyede geleceğim. 10 saniyede gelmeyeceğim pardon. 20 saniyeye oradayım. Önde dursanıza kanka. Kata beni duyuyorsan önde bir durur musun kanka buralarda falan? Görüşü al oradan. Aynen. Lillia burada. Twitch anında çıkartırsın sen. Çok iyisin. Lillia gelecek, dikkat et. Oraya ben de geliyorum. Koruyucu meleğim var. Attım ultiyi. Hemen arkanızdayım. Sıçrası yok. Karma'nın sıçrası yok. Bunun da sıçrası yok. İki sıçra yok. Baba sal artık. Tamam, ejderi de alalım. Ultisi yoktu bunun lan. Yine gelmiş ultisi. Gel bunu da alalım. Base atıyorum. Buradan sağlamlık karışımına tıklayacağım. Fight'larda biraz daha yaşamak istiyorum. Lillia no F, Karma no F. Ezreal'dan 0 damage yedim, farkında mısın bilmiyorum da. 0 can barım gitmedi. Hadi alalım baronu ya. Asol'ün gelmesi lazım mı bilmiyorum. Bence yok da alırız biz bu baronu, gel. Sürekli W spamlıyorum zaten. Skill atıyor adam. Baronu alıp oyunu bitiririz büyük ihtimal ya. <clears throat> Nice. Benim çarpım yokmuş bu arada ha. Bu kadar özgüvenli özgüvenli şey yapıyoruz da. Tamam, oynarım kankam ben buraya. Geliyorum. Birazcık arkada dur. Ezreal'ı görmem lazım. Gördüm. Atladım. Geliyorum kata. Geldim. Çok iyisin. Ezreal ultisine dikkat. Tamam, o da geldi. Lillia buradan geliyor. Ezreal'ın sıçrası yok. Gittiğim her yerden sıçra alıyorum bu arada. Abi çok kötü oldu burada olmak. Ben sattım sattım sattım. Çok fena sattım. Aa, my bad. Çok kötü oynadım burayı. Yalnız bütün hepsinin sıçrını benim almam ayrı bir şey ya. Ayrı bir güzellik. Ne yapıyorsun lan Twitch? Kafam mı iyi? Kafası iyi galiba. Bitmez değil mi oyun hala ya? Üf, şu Morde'nin varlığı bile zaten ayrı bir sinir bozucu ya. Morde sonunda ultisini kullandı, tercih etti ultisini kullanmayı. Ben sağlamlık karışımı bir tane daha alacağım bu arada. Bitti çünkü. Morde sen şaka... Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum. Aatrox? Aatrox? Aatrox?
Aatrox. Ölürsün ölürsün. Karma Q'sunu da anında ölürsün lan. Çok iyisin. Oğlum ne yapıyorsun? Ah lan. Oğlum çok iyi dayandı adam. Ben gidiyorum. Ya Twitch. Yapacağın işi sokarım ama senin. Go abi go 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 go. Tanklıyorum tanklıyorum. Tanklayamıyorum. Tank gidiyor. Çar gidiyor. Vur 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 vur. GG. C.